Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun bunlarla? Oyun oynuyor bu dayıları.
Ya bak sen de çıksın.
Heh. Onlara eğitim yaptırıyor sanki. Heh. Lan sen onların abisisin. Ne tatlım. Nasıl bakıyorsun? Ne kuzum. Şu gözünü mü alıyor? Hey. Heh. Onlar da sobanın kenarında. Bu da pusuda yatıyor. Hangisini atlayayım diye bak bak. Hı. Heh. Heh.
Şu an telefon dikkatini çekti onun gözleri bana.
Anneleri de benim oturduğum sandalyeme oturdu. Sabah ezan okundu, gün doğuyor. Biraz sonra güneş ufuktan doğacak. Ne güzel hava, şu kuş seslerine bak. Evet, bugün bir Haziran. bir Haziran'ın gün doğumu. Sabah namazından sonra çekiyorum bu videoyu. Hadi bakayım, görüşürüz.
Klavye.
Heh, heh. Bir bak, bir bak bunlar. Ordu gibi bunlar, çete ya. Heh, burada da bu ikisi tutuştu. Uf, uf. Ha, ha, hareketlere bak.
Sinirlendi.
Bir de yan duruşa baksana. Hmm, ense çekiyor vallahi. <laughs> Bak bak, hepsine karşı geliyor. Heh, heh. Hops. Tüy siklet, orta siklet. Ulan senin akranın mı o? Heh, onlar da orada tutuştu. Oh. Heh, bu eğitmen, eğitmen abisi. Heh.
Hop patır patır ulan. <laughs> Yetişemiyorum da bunlara. Bir bak. Şu yapacağın olacak şu. Oh. Ulan onlar senin hırpana dayanır mı lan? Heh. Bela bela kaşınıyor. Hadi bakalım. Üç dakika oldu. Yeter. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun lan? Sen bunların abisisin. Onlar bir aylık lan. Senin hırpana dayanamaz onlar yavrum. Bir bak ama bir aylık ama maşallah. Oradan bak. Yetişkin maması yiyorlar bir de. Kıtır kıtır yaptırıyor. Aferin bakayım yiyin. Hadi yeter.